Şeyi kutluyorum yani Malatya'nın kalesi Ertaç müthiş oynadı.
Ertaş mükemmel.
Müthiş oynadı. Beşiktaş'ın onu kesin Şampiyonlar Kupası'na çağırması lazım kutlamasına.
Ya şimdi ya ağlama, hiç ağlama.
Bunu yaptılar.
Beşiktaş'ı tebrik et.
Adem çıktı. Çakır çakır golünü attı.
Ağlama.
He, bırakın o işleri.
Ağlamayacaksın.
Ne ağlayacak?
Kaybedince ağlamayacaksın.
Sen kendi haline bak ya.
Tebrik etmeyi bileceksin.
Sen ağlamayı unutmuşsun.
Ben ağlamıyorum. Ben tebrik etmeyi biliyorum.
Ağlaya ağlaya gözlerinde şey kalmamış yaş.
Ben tebrik ettim.
Ben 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 saf temiz bir adamım. Ne diyor?
Nasıl uyandı? Abicim sen.
Özür dile.
Ne üzüleceksin?
Niye?
Sen kimsin ya?
Ya iyi, benden değil, ondan üzüleceksin.
Senden ne üzüleceksin?
Ertaç'tan üzüleceksin.
Kimse. Ne üzüleceksin? Ne dedim?
Adam iyi bir adama niye gol kurtardı değil mi?
Bırak. Galatasaray oyunculara maç satıyor dediniz be.
Kime dedik? Kimse hayatta öyle bir şey söylemedi.
Malatyalı oyunculara. Bırak öyle.
Kime dedi?
Teşvik alıyormuş, yok şike yapıyormuş.
Çıkart! Çıkart göster!
Çıkar göster.
Terbiyesiz.
Çıkart göster! Sensin terbiyesiz.
Ben hepsini biliyorum.
Like it like, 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 like it like.